Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Bu videoda sizler için muhteşem bir haber getirdim. Bu akşam Sen Çal Kapımı dizisinin onuncu bölümünün üçüncü fragmanı yayında olacak arkadaşlar. Biraz önce duyuru yapıldı ve Sen Çal Kapımı dizisinin onuncu bölümünün bu akşam üçüncü fragmanı birazdan yayında olacak arkadaşlar. Beklemede kalmayı unutmayın çünkü biraz sonra üçüncü tanıtım geliyor ve bakalım bizleri üçüncü fragmanda neler bekliyor arkadaşlar. Bu çarşamba da bizleri bomba gibi bir bölümün beklediğine eminim. Çünkü üst üste gelen fragmanlar muhteşemdi. Eda'nın başını Serkan'ın omuzuna koyması ise herkesin aklını başından aldı. Artık aşklarını saklayamıyorlar. Şimdi tüm fanlar heyecan içinde üçüncü fragmanı bekliyor. Tabii ki fragman yayınlanır yayınlanmaz kanalımda bulunacaktır. Bunun için kanalımı takip edip bildirim zilini açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.